Buraya alalım.
Merhabalar. Nasılsınız? Afiyet olsun. Nasılsınız? Sağ olun. Teşekkürler.
Çürütmeden vatandaşımızla buluşturmaya çalışıyoruz.
Amin inşallah. İnşallah. Aynen öyle. Çok güzel güneş. 2025'te inşallah böyle güneş.
Üreticilerimizi desteklemek amaçlı bugün de 27 bahçemizde hasatlarımız devam ediyor.
Rica ederiz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Çok sağ olun. İyi yıllar. Afiyet olsun efendim. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler mi?
Dök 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 buraya da dök.
İstediği kadar alabilirsin abi. Merhabalar efendim, iyi seneler, nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar, iyi seneler. İyi seneler. Nasılsınız? Sağ olun, iyi seneler, afiyet olsun. Sağ olun. İyi seneler, sağ olun, afiyet olsun efendim. Sağ olun. Nasılsınız dayıcım, iyisiniz?